Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi. Merkez Bankası bankalardan ödünç döviz istedi. Tabii bu dövizi isterken yapılmak istenen işlemleri ve bunun muhtemel sonuçlarını aktaracağım. Piyasalar için zor bir haftaya girmiş bulunduk. Haftaya çarşamba günü bir Şubat'ta Amerikan Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. iki Şubat'ta da Avrupa Merkez Bankası. En az her iki bankadan en az yirmişer baz puanlık yüzde sıfır virgül yirmi beşlik artış bekliyoruz. Fed'in piyasalardaki şu pastırma yazı rallisine müdahale etmek için belki bir ters köşe yapabileceği, ters bir hamlede bulunabileceği elli baz puanlık artışı bile masaya koyabileceği, Fed yapmazsa ondan bir gün sonra Avrupa Merkez Bankası'nın da benzer bir sürpriz kararla piyasaları şaşırtabileceği iddia ediliyor ki programda hem Türkiye'de hem de dünyada ne olup bitiyor bunların analizini sizlere aktaracağım. Merkez Bankası bankalardan faizle döviz istedi. Perşembe günkü programda ihracatçıların kendilerine özel kur talebinin ne kadar tehlikeli olduğunu ifade etmiştim. İhracatçılar Meclisi'ni ziyaret etti Merkez Bankası Başkanı. Tabii o toplantıda konuşulanlardan çıkardığımız şu, Merkez Bankası tabii ki ne ihracatçının ne de başka bir sektörün talep ettiği kur seviyesini sağlamakta sağlamayacak. Ancak arka tarafta başka hazırlıklar var. İşte o hazırlıkları edindiğim bilgilere göre size aktarıyorum. Merkez Bankası yurt dışı muhabir bankada tutulan dövizleri getiren bankalara yüzde dört virgül elli faiz ödeyecek. Daha önce e, yaklaşık üç dört ay evvel burada bankalara yurt dışındaki dövizleri getirin talimatı verdiğini kaynaklarımın aktardığı bilgileri sizlere aktarmıştım. Tabii o günden bu yana Merkez Bankası bu konuda bazı adımlar atmaya devam etti ve günün sonunda ya elinizde fazla döviz var, bunu bana getirin, munzam karşılık yükümlülüğü haricinde de bunu bana getirin diyor Merkez Bankası. Zaten zorunlu karşılık olarak onu getirip teslim ediyor. Merkez Bankası otoparkında bu şu anda yüzde otuza çıkarıldı. Döviz tevdiat ve altın hesapları karşılığında tutulacak Merkez Bankası'nda faizsiz bekletilecek döviz tutarı yüzde otuza çıkarıldı bu oran. Mevcut pozisyonun yüzde otuzu kadar Merkez Bankası'na bu miktar teslim ediliyor. Şimdi bunun haricinde bana Dövizi getirin, fazladan dövizinizi de getirin. İşte yurt dışı muhabir bankalardan, yurt dışı şubelerinden getirin ve ben bunun, bunun için size yüzde dört virgül elli faiz vereyim diyor. Amerikan Merkez Bankası'nın yüzde dört virgül elli dolara faiz verdiği bir ortamda biz de yüzde dört virgül elli ile döviz toplamaya, ödünç döviz bulmaya çalışıyoruz. Ve ödeme T L olarak bankaların hesabına geçecek. Yani yüzde kırkı getirip bozdurup kur korumalı mevduat hesabı açanlara daha yüksek bir döviz alış kuru uygulamasından bahsediliyor. Yani ihracatçının döviz gelirinin, döviz, e, ihracat gelirini tahsil ettiği gün Merkez Bankası'na bunu yüzde kırkını satma şartı var. Her ne kadar böyle bir şart yok dense de açın Merkez Bankası'nın e, kararlarını, tebliğlerini, ihracatçılara dönük tebliğleri hepsinde yüzde kırkı satmak mecburiyetinde. Efendim bize satmaya da bilir de vesaire de böyle kelime oyunlarına gerek yok. yüzde kırkı satıyorsunuz. İşte bunu bozdurup kur korumalı mevduat hesabı açarsanız diyor Merkez Bankası ihracatçılara, daha yüksek bir döviz alış kuru uygulaması olabilir şeklinde bir havuç gösteriyor. Yani siz eğer kur korumalı mevduat hesabı açacağınızı taahhüt ederseniz bu dövizi size daha yüksekten bozabilirim diyor ki bence burası çok tehlikeli. Çünkü Merkez Bankası adamına göre satış yapan döviz bürosu değildir. Böylece ihracatçı hem dövizini bozduracak ve yeniden asgari üç ay boyunca döviz almayacak. Kritik soru şu: ihracatçıya döviz daha yüksek kurdan mı bozdurulacak? Merkez Bankası adamına göre farklı kur işlemine kapı aralarsa döviz piyasası allak bullak olur. Bakın kur korumalı mevduat hesaplarında çözülme bir trilyon dört yüz yetmiş milyardan bir trilyon üç yüz yetmiş seksen milyara doğru neredeyse yüz milyarlık çözülmenin sırrı ne? Politika faizi yüzde dokuz indi. Bankalar bundan üç yüz baz puan fazla yıllık faiz verebiliyorlar. yüzde on iki ister katılım hesabı ister T L kur korumalı mevduat hesabı olsun. Bu yüzde on iki yatırımcıyı tatmin etmiyor. Borsa gibi potansiyeli yüksek olan gayrimenkul gibi, taşıt gibi alanlara yöneliyorlar. Eğer burada o yüz, politika faizi artı kısmında, artıdan sonra kısımda bir esneklik yapılmazsa böyle ihracatçıya ayrı, başkalarına ayrı yüksek kurdan bozdurun, gelin bunu kur korumalı yatırın gibi gerçekten al takke ver külah uygulamaları piyasayı allak bullak eder. Merkez Bankası o zaman birilerine göre daha avantajlı kur verir. Piyasadaki diğer oyunculara haksızlık yapmış olur. Hakkaniyetli bir uygulama olmaz bu. Dolayısıyla bu böyle bir karar varsa bile, adım atılacaksa bile bundan vazgeçilmeli. Gerçekten başlıkta da ifade ettiğim gibi döviz piyasasını yerle bir edecek, kur şokunu şiddetini, kur şokunun şiddetini kat be kat artıracak bir adım olur bu. Merkez Bankası'nın aslında brüt döviz rezervleri yüz yirmi sekiz milyar dolara geldi. Nette swap hariç eksi kırk üç milyar dolarda. Hani geçen yıl o kur şokunun yaşandığı dönemlere göre daha iyi durumda ama tabii burada kalıcı bir döviz girişi sağlanmadan ve bu swapların yerine doğrudan yabancı sermaye ve sıcak para girişiyle, portföy yatırımlarıyla yabancıların borsaya, tahvile yeniden ilgisini çekmeden bu döngünün içerisinden, sarmalın içinden çıkmak mümkün değil. O yüzden Merkez Bankası'nın aslında biraz kuru rahat bırakması, on sekiz yetmiş sekiz işte dolar T L'yi de anlık olarak ekrana getirelim. Aylardır on sekiz altmış iki duvarı vardı, hatırlayacaksınız yıl bitmeden. O duvar yıkıldı. Ben on sekiz yetmiş iki ve on sekiz seksen duvarlarına işaret etmiştim. on sekiz sekseni gerçekten e, amansız bir şekilde müdafaa ediyor e, nöbetçi döviz bürosu elemanları, federaller. Ama bu hem ihracata zarar veriyor hem de aslında kurda gelecek olan şokun şiddetini arttırıyor. Şimdi böyle bir kur olabilir mi? Yani bu kadar dolar endeksi, euro dolar paritesi, Ocak ayının sonuna doğru geldik. Yeni yılın enflasyonu, yani bütün bunları dünyada olup bitenler, içeride dışarıda seçime daha bir adım daha yaklaştık. Bütün bunları on dört Mayıs iki bin yirmi üçte yapılacak seçim takvimi başladı, başlayacak resmiyette. Buna rağmen doları on sekiz seksende tutalım. Evet, esas planında aktarmıştım. on dokuzun altında tutun. Olmadı, geçtiyse seçime kadar on dokuz lira yirmi üç kuruşun on dokuz yirmi üçün üzerine çıkmasın kararı var. Masa başında bu kararlar seçime kadar iyi kötü baskıyla, polisiye tedbirlerle uygulanabilir. Ancak seçimden sonra Türkiye ya faizi çok sert bir şekilde arttırmak mecburiyetinde kalacak ya da kurun önünü biraz açacak ve kur korumalı mevduat hesaplarında olanlar için biraz daha kazanç imkanı doğacak ve kur korumalı mevduattaki çözülme duracak. Yoksa orada çözülmeye devam ederse bu sefer bu döviz piyasasında anormal hareketler olur ki geçen hafta aktarmıştım. Kapalı çarşıda, kuyumcularda, döviz bürolarında on dokuz yirmiye, on dokuz otuza bugün dolar satılıyor. Şimdi bankadan dövizi on sekiz seksenden alıp on dokuz yirmiden, on dokuz otuzdan bozduranlar, hatta bankaların bizzat kendilerinin de böyle yaptığı söyleniyor ki iki farklı kur oluşursa piyasada ve birbiriyle arasındaki makas birinden alıp öbüründe satma şeklinde insanlara para kazandırırsa vay Türkiye'nin haline. Dolayısıyla burada daha serin kanlı adımlar ve daha makul adımlar atmakta fayda var. Gerekirse o zaman kur korumalı mevduata dönük yeni teşvik düşüneceksiniz. En azından sistemdeki o kadar bir trilyon dört yüz milyara yakın paraya dair bir adım atmış olursunuz ki bu en azından kurda beklediğiniz e, sert yükselişi daha düşük tonlarla yukarıya çıkmasına e, sağlayabilirsiniz. Ama mevcut haliyle böyle bir e, anormal hareketler var. E, döviz tevdiat hesaplarında da iki milyar dolardan fazla bir artış olmuştu ama orada da tabii yüz doksan iki yüz milyar doların altına inildiği için orada da yatırımcı ne yapacağını bilmiyor. Yarın öbür gün burada seçime doğru dövize dönük munzam karşılıkları arttırma, ihracatçıların döviz satış şartını yüzde kırktan elli altmışa çıkarma, bankaların T L mevduat hedeflerini yüzde altmışa çıkarması için daha baskı, daha yüksek e, menkul kıymet tesisi oranları, daha fazla hazine tahvili bulundura, bulunduracaksınız gibi adımlar tabii ki doları seçime kadar on dokuzun altında tutmayı sağlayabilir. Ama bu hem e, enflasyonun geldiği yer itibariyle hem de Türkiye'nin ekonomik göstergeleri itibariyle önümüzde yazdan itibaren kurda artık yirmi, yirmi bir, yirmi iki liraları konuşmamız gerekecek. Dolayısıyla buradaki bu belirsizliği Merkez Bankası'nın gidermesine fayda var. Euro dolar paritesinde de bugün bir sıfır sekiz, bir sıfır dokuzun üzerini görmüştü. bir sıfır dokuzun üzerinde satışlar geldi ama bir sıfır sekiz elli desteğinin üzerinde şimdilik tutulmuş görünüyor. bir sıfır sekiz yirmi beş ve bir sıfır yedi yetmiş desteklerini takip edeceğiz. Tabi burada dediğim gibi haftaya iki büyük Merkez Bankası'nın kararı Euro dolar ve altın fiyatları üzerindeki etkisini haftaya daha net ölçebiliriz. Ama Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz üzerinde daha kırılgan bir tablo sergiledi. Diğer tarafta altın fiyatları da şimdi birazdan hem borsa ile ilgili hem de vergi affı ve prim affı, imar affı ile ilgili değerlendirmelerde de bulunacağım. Tabii bu arada e, Borsa İstanbul'da da bir kritik eşik geçilebilir mi? Onu da onu da cevabını vereceğim. Bugünkü son düşüşün de sebebini aktaracağım. E, şimdi altın onsu bin dokuz yüz e, altında da bin dokuz yüz otuz beş dolara kadar e, spot fiyatı yükselmişti. Tabii bu farklı hem Avrupa'dan hem Amerika'dan gelen faiz artışı devam edecek mesajları burada satış baskısını arttırıyor. Tabii ki altın bin dokuz yüzün üzerinde durduğu her gün bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen beş ve iki bin on eşiklerine biraz daha yaklaşıyor.
Eğer altın Fed'in haftaya yirmi beş baz puanla yetinmesi, yine bir gün sonra Avrupa Merkez Bankası'nın yirmi beş baz puanla yetinip faiz artışında yavaşlama sinyalini teyit etmesi halinde altında bu sefer bin dokuz yüz elli üzerinde bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz yetmiş dört desteklerini, dirençlerini test ettiğini göreceğiz. Ama bugünkü haftanın ilk günü satışlar biraz daha bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz iki ve bin sekiz yüz doksan desteklerine doğru bir işaret verdi. Ama gümüş tarafında daha fazla düşüş oldu. yüzde dört buçuk civarında düştü gümüşün onsu. yirmi iki seksen sekize geriledi. yirmi üç elli üzeri artık çok zorlu. Tabii ki, e, altın ve gümüş kademeli olarak bu düşüşlerde aslında alım fırsatları sunacak. iki bin yirmi üçün ikinci yarısından itibaren o önündeki o on iki aylık dönemin herhangi bir periyodunda çok yüksek seviyelere, iki bin yetmiş dört dolar rekorunun da üstüne çıkan bir altın, yine otuz dolar üzerine çıkan bir gümüşü görmek mümkün ama bunun işareti henüz gelmedi. Şu an böyle herkes bir bekle gör politikası takip ediyor. Altın bin dokuz yüz doların etrafında, gümüş yirmi iki doların etrafında tur atıyor. İşaret geldiğinde tabii ki bu hızlanacak. Aslında aşağıya doğru düşüşler bu tarihten itibaren on iki aylık ve üzeri vadeler için alım fırsatı sunmaya devam ediyor. Gramda da bin yüz elli dokuz, bin yüz yetmiş, bin yüz elli bin yüz yetmiş aralığında salınıyor yirmi dört ayar altın. Bitcoin ve Ethereum'daki yirmi iki bin Bitcoin bin altı yüz Ethereum fiyatını gerçekçi bulmuyorum. Hiçbir ekonomik temeli yok. Bu kadar kripto para piyasalarında iflas üstüne iflaslar devam ederken ve başka belirsizlikler, soruşturmalar devam ederken bu olsa olsa küçük yatırımcılara gel gel tuzağı olabilir. Tamam, otuz, elli, kırk tekrar yukarıya doğru fırlarsa yanıldığımı ifade ederim ama kripto paralarda ben bir sert düzeltme daha beklediğimi ve bunun da e, belki de an be an yaklaştığımızı tekrar ifade edeyim. Diğer tarafta Borsa İstanbul'da kritik eşik geçilirse kritik eşik beş bin altı yüz yedi eşiği. Bugün tabii be, e, belki günlüğe gelirsek biraz daha e, ayrıntılı görebiliriz. Günlükte e, belki on beş dakikalık periyot itibariyle bakın beş bin beş yüz bugün beş bin beş yüz seksene kadar çıktı. beş bin altı yüz işaretini verdi. Kapanışa doğru tabii ki e, bankacılık, inşaat, e, bilişim ve finansal kuruluşlar haricinde pek çok endekste çok sert satışlar geldi. Bunlardan endişe etmemek lazım. Ben beş bin iki yüz ile beş bin beş yüz aralığında biraz bilanço dönemini bekleyecek iki, bir ileri iki geri düzeltmeler olacağını belirtmiştim. Tabii burada geriye doğru çekilirken beş bin üç yüz seksen dokuz, beş bin üç yüz altmış beş, beş bin üç yüz yirmi yedi, beş bin üç yüz desteklerini, yukarıda ise beş bin dört yüz kırk dokuz, beş bin beş yüz yirmi altı, beş bin beş yüz yetmiş yedi ve beş bin altı yüz yedi dirençlerini takip edeceğiz. Ama ben işte Şubat'ın başından itibaren başlayacak olan bilanço döneminin Ocak son bu hafta, bu birkaç günlük yer yer bu hafta yine düzeltmeler olabilir ama bu düzeltme sonrası bir e, altı bin yüz zirvesine bir hamle bekliyorum ve bu bilanço rüzgarıyla bu yelkenler şişirilecek. Sektör geçişlerine bakıyorum, hisselerden çıkışlara ya da girilen hisselere bakıyorum. Aslında sıkıntı yok. Hala borsada işlem hacmi seksen milyar lira civarında. Evet, bir dönem yüz yüz on milyar liraya kadar çıktığı olduğu dönemler oldu. O canlılık biraz azalsa da bunun azalacağını iki bin yirmi iki gibi bir yıl beklememeniz gerektiğini her seferinde ifade ediyorum. Endeksi, manşet endeksi konuşuyoruz. Ayrıntılara girdiğimizde bugün yüzde on, yüzde yedi, yüzde beş, yüzde üç art değer kazanan hisse senetleri var. Dolayısıyla bilanço dönemi yaklaşmışsa bunlara bakmanız lazım ama diğer tarafta da ilginç bir, yine herkesin gözünün içine baka baka bir hokkabazlık yapılıyor. Koza Altın'ın iki bin on beş yılında İpek Holding'deyken Akın İpek'ten kayyıma geçmeden önce iki bin on beş yılında bulduğu üç buçuk milyon ons altın, yaklaşık bir bir buçuk milyar dolarlık bir altın gübre fabrikaları tarafından yeniden bulundu diye açıklanıyor. Oysa Koza Altın gübre fabrikalarına ait Söğüt sahasını kiralamış. Aralarında hem kira hem de hasılat paylaşımı ile ilgili bir anlaşma, mukavele imzalanmış. Koza Altın bunu o günkü sondajların sonunda üç buçuk milyon ons altın rezervi tespit ettik diye kamuoyuna açıklamış. Yani bu Koza'nın geçmişteki ve geçmişten bugüneki fiyatında yer alan bir e, rezerv, altın rezervi bu. Bakar mısınız? Gübretaş bugün tavan yüzde dokuz nokta doksan sekiz. Gübretaş Ocak ayının başında iki yüz elli liralara, o e, sert düşüş esnasında, geçenki o sert düzeltme esnasında iki yüz elli liraya kadar gerilemişti. Bugün üç yüz yetmiş liraya kadar çıktı. Aslında bu e, o arazinin geri alınması önce kayyıma devrediliyor Koza Holding ve Koza Altın. Sonra Gübretaş dava açıyor. Bu arsayı geri alıyor. Kayyımlar tabii e, al takke ver külah. Aynı altın bugün tekrar bulunmuş gibi anlatılıyor ve o sırada da birileri Gübretaş üzerinden paraya para demiyor. S P K'nın en azından kamuoyuna şunu açıklaması gerekirdi veya Gübretaş'tan bunu açıklamasını isteyebilirdi. Bu bizim yeni bulduğumuz bir altın değil. Bu Koza'nın ilan ettiği rezervin ta kendisi. Ha bunun Gübretaş'taki üretim, sondaj ve imalatın getirdiği artılar, onlar ayrıca hesaplanır. Ama yeni keşfettik demek düpedüz yalan söylemek. İşte borsayı, borsadan insanları soğutan, Böyle rallilerden sonra Sasa'da, Hektaş'ta, Kontrolmatik'te, Alfa Solar'da, onlarca Menderes Tekstil'de bu şekilde örnekler var. İşte bu kötü örnekler hızlı yükselip bir anda çakılan ve insanları kasada kilitli bırakan, malını bütün birikiminin batmasına sebebiyet veren bu anormal hisse hareketleri olmasa borsada fırsatların nasıl devam ettiğini aslında bilanço döneminde de göreceğiz, sonrasında da göreceğiz. Seçime kadar azalarak da olsa bir yükselen grafik, yani yükseliş hızı azalan ama yukarı yönlü bir grafik devam edecek. Benim için beş bin, dört bin sekiz yüz doksan, dört bin yedi yüz yirmi destekleri, biz buraları takip edeceğiz. Buralar çözülmedikçe, kırılmadıkça her bir düzeltme aslında bir sonraki mütevazi tırmanışın, aslında sağlıklı olan tırmanışın müjdesi olacak. Gelelim günün sorusuna. Hangi borçlara af geliyor? İmar affı çıkacak mı? Tabii torba kanun hazır. E, vergi borçları, bakın tablosunda ekrana verelim, kesinleşmemiş veya dava safahatındaki cezalar, Kredi Yurtlar Kurumu öğrenim kredileri, motorlu taşıt vergileri, trafik cezaları, nüfus cezaları, askerlik cezaları, otoyol ve köprülerden kaçak geçiş ücretleri ve cezaları, gümrük cezaları, Sosyal Güvenlik Kurumu sigorta prim borçları, ee, tabii bunlarla da sınırlı değil. Yine şirketlere matrah artırımı, kasa ve stok affı imkanı, belediyeler olan borçlar yapılandırma kapsamında belediyeler, yine su ve su borçları da burada. Elektrik borçlarına girebileceği, iki bin liranın alttaki borçlar zaten silineceği söylenmişti, kamuya olan borçlar. Bunun haricinde de e, çok önemli e, mesela e, varlık barışı otuz bir Mart iki bin yirmi üçten muhtemelen en erken otuz Haziran iki bin yirmi üçe uzatılacak. otuz bir Haziran iki bin yirmi üçe uzatılacak. Belki de yıl sonuna uzatılacak. Yine işletme kayıtlarının düzeltilmesi, ihtilaflı alacakların tasfiyesi, kesinleşmiş alacakların yapılandırılması ve e, imar barışı. Bakın imar barışı ile ilgili Büyük Birlik Partisi tarafından Cumhur İttifakı'nın en küçük ortağıdır o M H P ile ve gayri resmi ortağı Vatan Partisi ile beraber meclise bir kanun teklifinde bulunmuştu imar barışına dönük. Bu e, yapı e, kullanım belgelerinin e, tekrar yapı belgelerinin verilmesi, daha önceki imar barışından dolayı borçlarını ödeyemedikleri için e, bu hakkını kaybedenlere yeniden bir imkan tanınması gibi bir kanun teklifiydi. Çok küçük e, bir maddelik bir teklifti. Muhtemelen bu torba kanun meclise sevk edildiğinde o torba kanunun içine o teklif onunla birleştirilecek. İmar barışını da, imar affını da ben bekliyorum seçimden önce. Nasıl ben E Y T'yi beklediğimi söylediğimde yaklaşık bir yıl evvel buna ihtimal yok diyenler bugün E Y T'yi konuşuyorsa, E, bu torba kanun geldiğinde bu imar affını konuşacağız. Genel af ve diğer aflarla ilgili siyasi af, yine e, ceza indirimi gibi e, devlete karşı işlenen suçlara dönük devletin iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yılı vesilesiyle yeni bir sayfa açma planlarında daha çok konuşacağız. Ama burada tabii taksit imkanı arttırılacak ve yine öbür tarafta e, o taksitler e, yirmi dört aya çıkarsa bu sefer esnaf borcunu kırk sekiz ayda dört yılda ödeme imkanına kavuşacak. Ama burada e, hazır bu af, aftan yapılandırmadan bahsetmişken borcunu, primini vaktinde ödeyenler hiç olmazsa bu saatten sonra yüzde beş on teşvik verilsin. Yani bu kanunda aftan faydalanan faydalanıyor, e, vaktinde ödeyen cezalandırılıyor. İşte bu torba kanuna böyle bir madde eklenirse muhtemelen e, bunu vaktinde ödeyenler de bu şekilde haksızlığa maruz bırakılmamış olur. Konuşulacak çok şey var ama bize ayrılan sürenin sonuna geldik. E, ailenizin ekonomi kanalında verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim zilini seçip tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Perşembe akşamı yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşça kalın.